Merhaba. Bu, bu videoda LoL'de F P S arttırma nasıl yapılır? Yani F P S'inizi nasıl şeyler yaparak biraz olsa art, arttırabilirsiniz diye öyle bir o konu hakkında video çekmeye karar verdim. Ben bu videoyu hani bir yandan oyun oynarken bir yandan da konuşarak çekmeye, çekmeyi düşünüyorum. O yüzden hemen bir tane özel oyun açayım. Bir tane baş, başlatayım. Tek başıma oynarken konuşayım. Baştan diyeyim. Hani yani hani mesela videolarda görürsünüz hani başka şeyler. Mesela altmış F P S'ten oldu iki yüz F P S. O tür şeyler gerçek değil. Gerçekten gerçek değil. Hani sonuçta bu bir bilgisayar, tamam mı? Buradaki bilgisayarı sen parça alıyorsun. Hani bu almış olduğun parçaları en iyi şekilde kullanab-, kullanabilme ihtimalin var. Fakat senin parçanın sahip olmuş olduğun parçanın üzerine bir performans sen bekleyemezsin. Hani ne olur şu an normalde almış olduğun F, F P S'en beş on F P S daha fazla olabilir, evet. Ama bu daha fazla değildir yani. Bu en fazla beş on F P S. O yüzden hani buna uygun davranın. Hani o yüzden buna uygun şey yapın. Buna uygun davranın. Hani gidip de oradaki resimde elliden, kırktan, altmıştan iki yüz oluyorsa inanmayın yani. Tamam. Önce, öncelikle şey yapın. Öncelikle sizin bilgisayarınızda şöyle bir olay var. Siz ekran kartınızı sonuna kadar kullanabilirsiniz. Bu çok güzel bir şey gibi görünüyor. Mesela burada seksen F P S yerine artık beş yüz F P S görebilirsiniz. Bu çok güzel bir şey. Fakat öyle değil. Çünkü siz ekran kartını sonuna kadar kullanırsınız. Yani ekran kartı mesela yüzde yirmi, yüzde otuz kullanarak size aynı görüntü hızında, aynı görüntü kalitesinde monitörünüzden size yansıyan o görüntü kalitesini sağlayabiliyorken siz onu sonuna kadar zorlayıp sınırsız yaparsanız, yani şuradaki görüntü ayarlarından şuradaki, şuradaki sın-, sınırsız yap-, yaparsanız bu sürekli sizin ekran kartınız yüzde yüzünü kullanmaya çalıştığından dolayı beş dakika olmasa bile on dakika, on beş dakika, hatta otuz dakikalık bir oyunda gerçekten oyunun sonlarına doğru hem bilgisayarınızdan ses çıkmaya başlar, hem bilgisayarınız ısınmaya bağlı olarak gittikçe çok ciddi şekilde performans kaybı olur, hem bilgisayarınız oyun sırasında donmaya başlar. Bundan dolayı kesinlikle oyunu oynarken burada yüz yirmide tutabilirsiniz, burada seksende tutabilirsiniz, altmışta tutmanızı tavsiye etmiyorum. Her ne kadar hani altmış hertzlik monitöre altmış dense de gerçekten ben onun doğru olduğunu düşünmüyorum. Hani gerçekten şurasını seksende tutun, şurasını yüz yirmide, şurasını yüz seksende, yüz yirmide tutmanızı tavsiye ederim.
Bu bir. Bunun dışında kesinlikle antivirüs kullanmayın arkadaşım. Gerçekten. Yani Windows Defender neyinize yetmiyor. Zaten Windows Defender'da hani sizin bir antivirüs çeşidi. Sadece o bedava olduğundan dolayı, o Windows'a geldiğinden dolayı insanlar onu tercih etmiyor. Çünkü onun sağ altta böyle bir ikon olmadığından dolayı insanlar onu kötü şarkı, ay, kötü şarkı açmış. İnsanlar onu kötü antivirüs olarak düşünüyor. Basit olarak düşünüyor. Bedavaysa, deneme sürümü değilse güzel değil diye düşünüyor ama öyle değil. Windows Defender gerçekten çok kaliteli bir antivirüs. Sadece bedava olduğundan dolayı insanlar onu tercih etmemeye çalışıyor. Ama öyle değil. Şimdi siz gidip herhangi bir şirketin, herhangi bir firmanın, herhangi bir hmm, antivirüs yerinin, artık nasıl söyleniyorsa bilmiyorum kelimesini, onun programını kullandığınız zaman o sizin sağ altta sürekli açık duruyor ve sizin o ve o sürekli Windows'un ayrı bir program olduğundan dolayı sistem kaynaklarını aşırı şekilde tüketiyor. Yani gerçekten şu sağ aç, şu aşağıdayken ant, antivirüsün antivirüsünüz sağ aşağıda böyle açıkken olduğu zaman gerçekten oyunda F, F P S'te F, F P S düş, düşmeleri, donmaları, takılmaları yaşayabilirsiniz. Bunun yerine Google'a, bunun, bunun yerine bilgisayarınızı arama kısmını açıp buraya Def-, Defender yazın, tamam mı? Artık neyse artık ismini bilemiyorum. Siz işte nasıl taratıcı, siz nasıl taratabileceğinizi görürsünüz. Bu ikiydi. Yani şunları anlatıyorum çünkü gidip inanıyorsunuz hani oradaki altmış F P S nasıl yüz, nasıl iki yüz F P S olur diye videolara baktım. Gerçekten tıklıyorsunuz ya. Hani olay senin bilgisayarını olabildiğince kaynaklarını düzgün kullanmak. Ha, bunun dışında şöyle bir olay daha var. Burada gösterebiliyor muyum? Burada gö- gösteremiyorum. Şunu bir kapatayım. Bakın şimdi. Dur şuradaki oyun bir bitsin. Oyun sırasında ha, tasa-, bu tasarruf modunu aç olayı sizin yani şuradaki daha oyuna girmeden önceki buradaki şeylerde daha e, az kaynak tüketmesini sağlar. Daha az takılarak ilerler. Karakter seçimleri daha çabuk gelir falan filan. Bu oyun sırasında is-, istemciyi kapat butonunu eğer tıklayıp böyle oyuna girerseniz oyun sırasında kesinlikle en az on F-, F P S gibi bir karınız olacak. on F P S'lik bir yükseltme olacak. Fakat şöyle bir şey olacak. Oyun bittiği zaman size buradaki pencerenin tekrar açılacak. Ve bu pencerenin tekrar açılması en az otuz saniye sürüyor yani. Yani oyun bittikten sonra direkt oyun sonu ekranı görmek yerine bir otuz saniye bir beklemiş olacaksınız. Bence otuz kırk dakikalık bir oyunda değer. Gerçekten hani oradaki on F P S mesela elli beş elli F P S olan birinin altmış F P S olması gerçekten çok ciddi fark ediyor. Zaten altmış F P S üzerindeyken hani oyuna takılsa bile çok hissettirmiyor. Ama altmış yerine elli dokuz olduğundan gerçekten sanki oyun takılı takılı il-, ilerliyormuş gibi oluyor. Bundan dolayı hani oyuna girerken Oyun sırasında istemciyi kapat butonunu aktif etmenizi öneririm. Son olarak, son olarak da neydi? Son olarak da şunu söyleyeyim. Bir daha bir oyuna mı girsem? Neyse. Son olarak da kesinlikle oyun sırasındayken sesi kapatmalısınız. Neyden bahsettim onu gö- göstereyim. Şaka yapmıyorum. Eğer RAM'iniz düşükse, bakın RAM'iniz düşükse kesinlikle oyun sırasındayken sesi kapatmalısınız. Ses, sessiz oynamalısınız. Sesi kısmamalısınız. Bakın sesi kapatmalısınız. Sesi kapatmayı da buradan değil, oyundaki o ses kapatma butonundan kapatmalısınız. Hemen bir tane daha oyuna gireyim. Hemen göstereyim. Bu arada şu var. Mesela şu oyun açıkken aşağıda sizin internet tarayıcınız açık olmamalı. Aşağıda bu açık olmamalı. Aşağıda bu açık olmamalı. Aşağıda şarkı açık olmamalı. Yani olabildiğince sistem kaynaklarınız tek bir programa odaklanabilmesi için gerçekten kesinlikle aşağıda şarkı, video, bilmem ne ve hatta şurayı da bir basın, şöyle ne kadar gereksiz şey varsa hepsini kapatın. Hani bu sistem simgesini küçültülmüş küçük falan demeyin. Gerçekten çok fazla şey kullanıyor. Oyun sesini E S C'ye basıp sese gelip buradan kapatacaksınız. Bakın burada, hatta buradan değil pardon. Hatta buradan tüm sesleri kapata basıp böyle yap yapacaksınız. Gerçekten en az birkaç F P S daha böyle arttığına şahit olabilirsiniz. Dediklerim doğru çıkarsa yorumları yazmayı unutmayın. Dediklerim doğru çıkmazsa direkt beğenmeme butonuna basın yani. Ama gerçekten dediklerim hani sizi kandırmaya yönelik değil. Gerçekten olan şeyleri söyledim. Teşekkür ederim.